Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün evet sizlerle birlikte yeni bir oyun olan Brawl Stars oynayacağız. Yeni bir oyun dedim yani çok uzun zamandır var. Sadece kanalda ilk defa bunun videosunu çekeceğim. Brawl Stars nasıl bir oyun diye soracak olursanız yani şöyle diyeyim, 3'e 3 ya da tek başına hayatta kalırsın ya da 3'e 3 takımlar halinde elmasları toplarsın, futbol oynarsın ya da gidip adamları öldürerek puan kazanırsın veyahut da soygun yaparsın. Bu yaparsın. Farklı farklı etkinlikler ve farklı farklı karakterlerle olan bir oyun. Oyun ne? Zaten oyununda da görünüyor. Zaten çoğunuzun da bildiğini düşünüyorum bu oyunu. Neyse, laf uzatmadan başlayalım. Bende şu anlık şey var. Edgar var. Zaten beleş verildi bu karakter. Bu yüzden ballıyız ve biri biz Türkmüş. Türk çıktı. Evet. Şimdi seni ben bir öldürmenin... Şimdi ben buna bir artistlenmeyelim. Bu uzak mesafe, ben yakın mesafeyim. Edgar böyle ateş yapabiliyor yani. Bu yüzden yakın mesafe olduğumuz için zor oluyor. Dur, adamı kandıracağım şimdi. Adamı kandırmaya çalışıyorum. Şimdi öldürdüm sizi. Geber geber geber. Yok artık. Ya. Tamam, kendimden nefret ediyorum. Nasıl bir oyun oynayışı ya bu. Beşinci oldum yemin ediyorum ya. Tövbe. <laughs> Ama sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil birader. Şu geri döneceğim. Evet. Birazcık kalın sesle konuştum desem. Şimdi iyi izleyin beyler. Bu sefer öyle bir başaracağım ki var ya. Şimdi bak. Oh, what the Hop, sakin. Sakin ol bakayım. Bak bir daldım mı feci olursun. Yani yakınında olsaydım seni şimdi bitirmiştim ama yakınında değilim. Adam beni öldürdü, öldürmediğin kaldı yemin ediyorum. Ben bir şu tarafa kaçayım. Adam öldürmediği kaldı yemin ediyorum. Kaçmaya çalışıyorum. Ha dur, şimdi benim ultim doldu. Şimdi seni bitireceğim. Bitireceğim. Bitireceğim abi, ne biçim oynuyorum ya. Lan. Öldüm. Kesinlikle öldüm beyler. Ben demiştim. Abi ne biçim bir oynayış ya. Bu adama muhtaç oldum yemin ediyorum. Yemin ediyorum ya. Tamam. Bu nasıl bir oynayış? Evet arkadaşlar, bu sefer farklı bir karakter alayım dedim. Bu karakterin adı da şey Surge. Surge. Ben de çok güzel severim karakteri. Gideyim. Bu sefer de savaş topunda oynayarak farklı bir etkinlik. Bunda da zaten topu rakip takımın kalesine ulaştırıp gol atıyoruz. Zaten orada da tanımda da söylemiştiniz. Öyle yani oyun hızlı ilerliyor ve güzel ama tabii benim gibi noob oynuyorsanız ayvayı yersiniz yani.
Lan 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 lan. Adamlar gelir gelmez başladı. Adam demiyor çat pat, adam hemen dalıyor. Dur dur, tamam. Gerçek oynayış zamanı. Birazcık hızlanalım. Surge böyle iyi güçlenebiliyor yani. Ben zıplayamadım ki, gözünü seveyim. Tam zıplayacağım, adamların ikisi de uzak mesafe. Ben orta mesafeyim yani. Uzak mesafe oldu mu zaten her şey bitiyor ama bende de orta mesafeyiz. O kadar da şey olmamalıydı. Neyse. Hop, ben vardım orada var ya, ben olmasam ayvayı yemiştik. Bir gol atmışlardı. Adamı yavaş yavaş öldürüyorum. Hops. Abi canımız çok az ya. İlerlememiz çok kötü o yüzden. Hah, şimdi fırsatını buldum beyler. Hah, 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 hah. Tamam, yaptık bunu da. Şimdi gelsin birisi yakınıma, ölecek zaten de. Hayır. Ya abicim sen niye doğdun ki? Sen ölseydin. Abi benim ölmemem lazım. Zar zor zar zor güçlendim. Güçlenince öldükten sonra bu güçler gidiyor ya. Bu yaptığım şeyler falan var ya. Yükseltmiştim falan. Zıplayarak. Onlar gidiyor. Ne yazık ki. Ben şunu bir atayım bir ileri şu topu, yoksa aksi takdirde bunlar. Ha, la, za. <laughs> Ben bunu bir ileri atayım. Bakın taktik bu olmalı beyler. Taktik bu olmalı. Bakın şu anlık oynayışı düzelttim. Oynayışı düzelttim. Oynayış çok mükemmel gidiyordu da Rosa bir sal sal he. Tövbe yarabbim. Adamı sallıyor ki. Şimdi tamam, adam attı. Adam attı. Oh. Abi ilk başlarda çok kötüydük. Adamlar bizi bir tuttu mu bırakmıyordu. Sonra iki gol atarak bitirdik. Adamlar yani yendik bayağı bir de iyi oldu da yani. Ben sevindim bayağı bir. Şimdi farklı bir karakterle deneyelim. Farklı başka bir karakter olarak güzel bir karakter olan Max'le deneyelim. Max'le de elmas kapmacayı deneyek arkadaşlar. Elmas kapmacada da şöyle yapıyorsun. Savaşarak elmas topluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Max'ten de bahsedecek olursam Max çok hızlı bir karakter ve şöyle atışları var. Aksesuarım da var. Şurada görünüyor altta. Oraya yerleştirmiştim. Bak lan what the zaten oradaydı. Bak bak adamla o şey de o az önce gittim şey de teleport cihazı, zaten çoğumuzun bildiği bir şey. Teleport cihazını güncellemeyle gelmişti zaten. Son güncelleme değil ama <laughs> bayağı bir iki güncelleme önceden gelmişti.
Abi şu topu yok edene kadar zaten, şu taretini yok edene kadar zaten. Tamam, adamları ben püskürtüyorum. Adamları ben püskürtüyorum. Adamlar benim hızıma karşı koyamıyor. Bak bak bak. Ultisinde çok daha hızlanıyor böyle. Acayip hızlanıyor yani. Öyle böyle değil de ben öldü öldü öleceğim. Bakın bu aksesuar şöyle ki sürede olduğunda ben o tarafa ışınlanıyorum. Bakın ışınlandım. Ama canım yine hala çok az. Hala çok kötü. Lan hayır. Hayırdır oğlum sen. Sen hayırdır ya. Gidip tüm elmasları çalmış. Hırsız. Utanmaz. Benim şeye gitmem lazım. Hemen oraya gidelim. Tamam, şu Penny'yi bir öldürsek tamam zaten de. İşte Penny kaçıyor direkt, adamın bir de vuruşu da çok iyi. Ya ben bir de hep ikide bir otomatik dalıyorum zaten adamlara. Tamam, birazcık pro oynayak lan. Ben hep böyle otomatik dalmaya alışmışım. İkide bir elimi şey yapıyorum. O yüzden de ölüyorum çoğu zaman tabii de. Neyse, sıkıntı değil. Şimdilik şöyle şöyle şimdilik otomatik dalmam lazım. Adamlar sabit. Adamlar sabit olduğunda ben direkt hemen otomatiğe basıyorum zaten. Öyle yapıyorum çoğu zaman. Zaten adamlar hep zaten sabit çıkıyor ama 15 rütbelere geldiniz mi öyle çok şey olmaz yani, sabit durmazlar. Tamam. Ya tabii ki de biz zaferle kazanacağız tabii de, biz kazanamaz mıyız? Ve X Yunu yani şu bizim El Primocuk şey oldu. Tamam, görevimizi de tamamladık. Ama bizim ne yazık ki burası dolmadı. Aslında bir görevimiz falan olması lazımdı yani. Bir iki tane görevimizin olacağını düşünüyorum böyle tamamlanmalık. Bundakilerin hiçbirini tamamlamadım deli gibi. Bakın bunda daha hasar verme şeyi de varmış. Da ben gidiyorum Shelly ile de bir kere oynayak arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitirek. Şimdi bakalım bir eşleşeceğiz, eşleş. Evet arkadaşlar, bu sefer Shelly'yi aldım dediğim gibi. Ama adamlar Carl var. Carl var. Ben karşıda da Shelly var arkadaşlar yine. Bir bak orada adam orada. Lan adam arkadan yaptı ya her şeyi. Gel buraya. Adam ya benim ulti dolmamış. Ben de gidiyorum ultiye basıyorum deli gibi. Neyse, iyi ki adam vardı ya. Tamam dur şöyle. Neredesin? Aa, buradasın. Geber. Heh, geberttim. Bunun ultisi çok iyi Shelly'nin arkadaşlar. Zaten ilk karakter. Oyuna başlar başlamaz size ilk verilen karakter bu olacak da bu adam bir yanıma geliyor geliyor. Sonra canı gitti mi kaçıyor oğlum, sen nesin lan? Saçma sapan oynuyorsun. Saçma sapan oynuyor. Bir de kode mode yazmış. Zengin misin oğlum sen? Zengin misin ki? Zengin mi? Hesabın mı şey mi var? Rozetman gibi misin? Şu Landi gibi misin işte? Landi Rozetman onun gibi. Onların kodeleri falan var. O konular farklı konular. Onları başka videolarda şey söylerim.
Ya oğlum bir çıkın gidin, gözünüzü sevdiğim. Hop bak bak, sakın sakın ölme bak, gözünü seveyim, orada ölürsen zaten ayvayı yeriz. Tamam artık sıkıntı değil, onun elmasına <laughs> muhtaç kalmadık. Bari. Ya bir git. Hayır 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 lan lan, adamlar aldı. Ya sen niye oynamıyorsun oğlum? Sen niye oynamıyorsun? Tabii ben başkasına suçlayacağım ama yani. Adam oynamıyor ya. Dur dur bir dakika, bende ulti var şimdi. Bir görsem var ya adamı öldüreceğim de. Adam burada aha. Gel gel gel. Oh oh oh. Kaç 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 kaç. Oh oh oh, son anda. Son anda. Abi bu nedir ya? Adamı bir... Oh. Gel buraya. Ah. Abi o neydi ya? Büyük bir başarıydı yemin ediyorum. Abi son anda oldu ya. Ha bir görevimizi de yaptık. Bakalım bizim bir sürü görevim vardı ya. Ben bu oyunu eskiden oynardım böyle oyunu da. Bu aralar daha bir tek oynuyoruz. Evet. Bunu kime verelim? Bunu Surge'e verelim. Ben Surge'ü seviyorum. Surge güzeldir. Surge. Güzel, iyi oynayamasak da seviyorum yani karakteri. O kadar çok yani kötü de oynamıyoruz, iyi de oynamıyoruz. Daha yeni yeni alışıyoruz tüm karakterlere. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. Bir kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın.